Gezgin Müzisyen YouTube kanalına hoş geldin. Bilgi serisi videosundayız. Bilgi serisi videosunu da dışarıda çekmeye karar verdik. Oğuzhan Bey öyle istedi değil mi Oğuzhan Bey? Niye öyle istediniz peki? Özel bir şeyiniz var mı? Sebebi var mı? Evet, değişikliği çok seviyor. Sizi benden daha çok seviyor diyebilirim. Dedi ki görsel olarak insanlar başka şeyler görsün. E, zaten konuştuğumuz şey bazen yorucu olabiliyor. O yoruculuk işte bunlarla belki hafifler diye düşündü Oğuzhan Bey. Teşekkür ederiz Oğuzhan Bey. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz, bilgi serisindeki konumuz evde tek başıma çalışarak gitar öğrenebilir miyim? Arkadaşlar insan istediğinde her şeyi yapabilir. Birinci cümleniz bu olsun. İnsan istediği zaman her şeyi tek başına yapabilir. Nasıl yapar? İkinci soru bu. Birinci soruya inandıktan sonra bir kere diğer soruların manası başlıyor. Birinci soruya inanmamız lazım. Evde tek başıma yapabilir miyim? Ben bu işi başardığımda internet yoktu. Ben tek başıma öğrendim gitarı. Tek başıma öğrendim derken bir sürü hocam oldu. Parmağımı yanlış öğretti. üç ay ondan ders aldım. Bir ay ondan. iki tane arkadaştan bir şey gördüm. Tek başına derken tamamen kapalı kalmıyorsun. Bir yola girdiğin zaman inanarak, ilk cümleyi unutmayalım. İlk cümle neydi olsa hatırlayalım. İnsan istediği zaman her şeyi yapabilir. Bunu düşündüğün zaman, böyle yürümeye başladığın zaman önüne bir şeyler çıkıyor. Bir, öyle bir arkadaş çıkıyor ki hiç tahmin etmediğin yerden birisi çıkıyor. Çok iyi gitar çalıyor diyelim. Sana öyle bir tüyo veriyor ki onunla ilgili. Bütün hayatını değiştiriyor. Ama sen yola çıktığın için o karşına çıkıyor. Bunu unutma. Bir önce kendine inanman lazım. Kendine inandığın zaman yaparsın. Bu kanalda olmanın sebebi, bu videoda olmanın sebebi de belki bu buna inandığın içindir. Ya da inanman gerekiyordur. Bir adım atman gerekiyordur. O yüzden bu videodasındır. Hiçbir şey rastgele olmuyor zaten. Buna inanmıyoruz. Her şey tevafuken oluyor. Bir şeyi istiyorsun ve yaratılıyor senin için. Allah yaratıyor. Karşına hiç ummadığın anda da çıkabiliyor. O yüzden vazgeçmemek ve sabretmek lazım. Sabretmek de burada çok önemli. Sabretmek gitar çalışırken de zaten çok önemli bir şey. Daha başlarken başlıyor bakın sabır. Sabredeceksin ve isteyeceksin. Bu böyle boş bir isteme olmaz. Eyleme dökmek lazım. Gitarın yoksa gitar alacaksın. Gitar almaya gücün yoksa onunla ilgili çalışmalar yapacaksın. Masrafların varsa onları kısacaksın. Hiç paran yoksa bile gerçekten istediğin zaman bir yerden çıkıyor. Ne olursa olsun vazgeçme. Bu konuyu da böyle Twitch yayınlarında biri örnek vermiştim. Afrika'nın Cumhurbaşkanı olan, yani yokluktan gelip böyle başarıya ulaşan insanı örnek almamız lazım. Hiç yani hiçbir imkan yokken bir sürü şey başarıyor. Bu konu çok önemli olduğu için uzatıyorum buraya kadar. Önce bunu çünkü oturtman lazım. Evde tek başına çalışmanın en büyük zorluğu motive. Yani her sabah kalktığında seni bir okulun yok.
Konservatuara gitmiyorsun. Sınav edecek birisi yok. Hocan yok. Bir arkadaşın yok yanında. Hadi oğlum hadi yapalım, başaralım. Tek başınasın. Biz o durumu konuşuyoruz. Kendini her gün motive etmen lazım. İnanmayan birisi kendini nasıl motive edecek? Motive edemeyeceksin. O yüzden birinci kuralı çok iyi içselleştirmen lazım. Bununla ilgili sen kendini nasıl inandırabiliyorsan, her insanın çünkü inanma biçimi farklıdır. Belki sadece bu videoyu izleyip gaza gelip böyle bir motive olabilirsin sadece bu videodan. Ya da bu videoyu izledikten sonra biraz sana böyle ufak bir yol açılır. O yolla birlikte gidersin. Herhangi bir müzik evine girip bir şey sorman, bunlar paralı yapılacak şeyler değil. Herhangi bir müzik evi. Her semtte, her şehirde var. Mutlaka bir karşına gelir. Diyelim ki yok. Herhangi bir müzik evini yazıp böyle orayı telefonla arayıp sorabilirsin. Yani hiçbir şekilde önünde engel yok. Zaten bu videoyu izliyorsan aşağı yorum yazabilirsin. Bize ulaşabilirsin. Discord'dan gelebilirsin bize. Twitch yayınlarından gelip Discord'dan bize katılabilirsin. Böyle kendine engel, set koyma. Burada en büyük düşmanın kendin. Tek başına evde gitar öğrenebilirsin ama inanırsan. Böyle başladın. Önüne bizim videolarımız çıkacak. Bunun doğruluğunu da teyit ettin diyelim. Buraya geldiğim için söylüyorum. Bizim videolarımız çıktı ya da başka videolar da olabilir. Başka ders videoları da. Onlar çıkacak. Sen böyle inandığın için onları içselleştireceksin. Yapmaya çalışacaksın. Takıldığın yerler olacak. Videolardan cevap alamazsan, altlarına yorum yazamazsan araştıracaksın. Diyelim çok e, kötü anlatan bir kanalla başladın ve seni bir şeyler rahatsız etti. Sorularına cevap alamıyorsun. Sen inandığın için yapacağını araştırmaya devam edeceksin. Doğru yolu gösteren başka bir kanala ulaşacaksın. Yine dediğim gibi hep ilk olaya geliyor. Yani kendine inanmak. Bu şekilde yolunu bulup doğru şeyi çalışmak önemli. İkinci olarak gitarda en önemli şey, müzik enstrümanlarında, gitar ile konuşmuyorum sadece. En önemli şey doğru çalışma. Çünkü kas hafızanı ezberletiyorsun. Bilinçaltına ezberletiyorsun. Ve alışkanlık haline getiriyorsun. Alışkanlık haline getirdiğin şeyi bozmak çok zor olduğu için ilk başta doğru başlarsan hiçbir sıkıntı olmaz. O yüzden ikinci dikkat etmen gereken şey, doğru şeyi öğreniyor muyum? Hiç bilmediğin şeyin doğru olduğunu nasıl bileceksin? Birisi bir şeyi söyleyip öğrendiğin kişi yapabiliyor mu ona bak. Ve öğrendiği şey, öğrettiği şeyle ilgili sana doğru dokümanlar ya da çalma olarak sana bir hissiyatı verebiliyor mu? Buna bak. Bunu hiç bilmesen bile, gitar çalmasan bile görebilirsin. Belki bunu düşünmek aklına gelmez ama bu videoda da o çözülmüş oluyor şu an. Bu şekilde alarak o doğru bilgileri evde çalışarak yapabilirsin. Bizim videolar zaten nasıl çalışman gerektiğini, bizimle çalış videoları, egzersiz videoları, bir sürü videolar, soru cevap videoları, işte bu bilgi serileri, Twitch yayınları, bir sürü videolarla size destek olup diğer müzisyen arkadaşlarımızla da tanıştırmaya çalışıyoruz. Bir sürü müzisyenlerle videolar yapacağız.
Bunları zaten göstererek size hem tecrübe hem de bilgi sağlamaya çalışacağız. O yüzden arkadaşlar tek başına öğrenmek zor. Ama o kadar değerli ki hazırda mesela diyelim babanın parasıyla gittin kursa. Çok iyi bir kursa gittin. Dünyanın en iyi hocasına gittin. Para babadan geliyor. Hoca çok iyi. Gerçekten bu bana daha zor geliyor. Çünkü kıymet bilmiyorsun. Yani bir arkadaşın çağırdığında rahat rahat gidebiliyorsun. Ama diğer türlü böyle tırnaklarınla kazıdığın ya çok daha değerli oluyor senin için. Dikkatli olman lazım. Evet, diğer adamın dikkat etmesine gerek yok. Zaten doğru öğreten birisi var. Yani yanlış yapma ihtimali yok. Eve geldiğinde onu dinlememişse hocayı, dik kafalıysa yanlış yapabilir. Ama sen öyle değilsin. Senin yanlış yapma ihtimalin çok fazla. Tek dikkat etmen gereken şey kendini teyit ettirmek. Böyle bir mecrayı o yüzden açtık. Ee, dediğim gibi Twitch yayınlarına gelip canlı olarak katılabilirsin. Ona gelemiyorsan, çekiniyorsan ya da başka bir sebep varsa gelmemene, YouTube'a koyup hashtag gezgin müzisyenle çalışmanı koyup paylaşabilirsin. Biz bunu bakıyoruz arada bir hashtag gezgin müzisyen yazıp. Bize zaten geliyor o videolarda. O videolardan bakıp ya şurada hata yapmışsın, şunu şöyle yapsan, hani şimdiden düzelt bunu falan gibi tavsiyelerle size de yol göstermiş oluruz. Bizim kanalımızın böyle bir faydası olabilir. Birinci olarak neymiş? İnanman gerekiyor. İkincisi de kesinlikle doğru bilgi mi bu? Ben doğru mu yapıyorum? Onu araştırıp ondan sonra öğrenmen çok önemli. Kas hafızası çünkü var ve bilinçaltında ezberletmek var. Alışkanlık yapmak var. Bu üçünü yaptıktan sonra düzeltmesi çok zor. Şöyle örnek vereyim. Diyelim sen bir sene yanlış öğrendin. Bunu düzeltmesi en az üç dört sene sürüyor. Hiç abartmıyorum. Tamamen unutmasından bahsediyorum. Belki ilk etapta düzeltilmiş gibi gözüküyor ama aniden bir şey çaldığında yine o hatayla çalıyorsun. O yüzden bir aylık şey üç ayda düzeliyor. Yani zaman çok kıymetli. Zamanımız çok değerli. Tek başına öğrenmek gerçekten çok keyifli. Zor biraz ama daha güçlü, daha sağlam öğreniyorsun. Hepsinin bir faydası ve bir eksiği var. O yüzden böyle hepimiz aynı şartlardayız aslında. Düşünsene babanın parasıyla gidiyorsun, dünyanın en iyi gitaristine gidiyorsun. Yani ya da kendi paranla çalışıyorsun. Mesela ben ekmek satarak ilk dersimi almıştım. Sen de belki bir şeyler yapıyorsun. Her ay oradan para ayırıyorsun. Yemeğine ayıracağın parayı oraya ayırıp gidiyorsun. Daha kıymetli değil mi? Daha kıymetli bilirsin derse giderek. Hepsinin ayrı bir lezzeti var. Ayrı bir de acısı var. Yemeğinden kısıyorsun, kıyafetinden kısıyorsun. Bu bir acıdır yani. Şöyle toparlayabiliriz. İstediğin zaman yap- yaparsın. İstemediğin zaman da hiç kimse sana yaptıramaz. İsterse dünyanın en iyi hocası gelsin.
Baban çok zengin olsun. Git İspanyalarda yaşa. Hiçbir şey yapamazsın. Sadece istemek. İstersen yaparsın. Biz de yanındayız. Soruların olursa aşağı mutlaka yaz. Bizi paylaşmayı unutma. Abone olmayı unutma. Abone olduktan sonra bildirimleri aç. Zile tıkla. Mutlaka. Çünkü bizim videolarımız sana hemen ulaşması için o zile tıklaman gerekiyor. Katıl butonumuz aktif. Katıl butonundan destek olabilirsin. Aklına sorular gelirse, başka sesle sormak istersen Twitch yayınlarımıza gelip Discord'dan bize katılıp sorabilirsin. Kendine iyi bak. Bir sonraki bilgi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal, müzikle kal.